Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine devam ediyoruz. Hazreti Yunus Emre'me kulak verelim, tefeül eyleyelim nasibimize ne gele. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menzili Irak bu yol, bu yola kim varası? Müşkülü çok bu yolun, bunu kim başarası? Anlıyoruz ki Hazret bu yolun varılmaz derecede zor olduğunu söylüyor. Sonraki beyitlerde göreceğiz ki Hazret bu yolu ancak Allah'ın rahmetiyle aşılacağını, Celle Celaluhu başka türlü aşılamayacağını, gidilemeyeceğini, Mevla'nın inayeti olmadan o uzun yollar alınamayacağını söylüyor ki insan ömrü dahi baştan sonuna kadar seyahat edecek olsa belli bir ölçüye gidebilir. Sema üstü, Miraç yolu ve daha da ötesi. Yola hazırlık gerek, eksik gerek, çok gerek. Ey demir yürek gerek. Bu sor, bu sarp yola giresi. Yola hazırlık gerek, eksik gerek, çok gerek, eyvallah da diyor. Ama eksiktir, ama fazladır. Yolun hazırlığı demir gibi yürektir. Bu sarp yola girmek için. Tam bir niyetle, ihlasla giren kimse demir yüreklidir ve Mevla'nın izniyle inayet yelesidir Celle Celaluhu. İman alda güçleri, bilin çoktur bu yolda. Nefsine uyanların gitmez yüzü karası. Nefsiyle amel eden veya nefsine yontan kimselerle yol yürünmeyeceğini söylüyorsun Hazreti. yetmiş bin riya çeriği vardır bu yolda. Bilin, nefs öldürmüş er gerek, o çeriği kırası. Elbette burada yetmiş bin perdeye atıf var denilir, zikredilir. yetmiş bin riya çeri denildiği için aslında burada o hadise ithaf yok. Kulla Rabbi arasında yetmiş bin hicap vardır. otuz beş bin Rahmani, otuz beş bini Zulmani tevilleri verilir burada. Ama hülasa buradaki yetmiş bin riya çeri, riya çeri diye bahsettiği, riya çeri yazılan bu nefs perdesinden öte bazı Varlıklar, ama bu varlıklar çok da uzak sayılmaz insanın kendinden. Biz Arapça dersinde fazla da derse muhal vermeyelim. Biz dersimize geçelim. Hazretin ruhuna rahmet olsun. Hülasa şiir derslerinde, name-i derslerinde tefeül ederek geldiğimizde veya short olarak bahsettiğimizde biraz daha derinine girelim. Aşağıdakilerden hangisi mutel fiil, mutel fiillerden biri değildir? Ecve fiil değil, nakıs fiil değil, mehbus fiil. Cevabımız C. Burası ödevimiz. beş soru ödevimiz ve beş soruyu doğru da bilsek, yalnız, yanlış da bilsek. İlk mesela bir, biz C dedik ya, Aksam-ı Seba konusunu yeniden gözden geçiriniz diyor yanlış yaptıysanız. Yanlış yapsak da yapmasak da yeniden gözden geçirelim. Ödevimiz bu. Ma ismuha. Biraz bu beş soruyu beraber çözmeye çalışalım. Hangisi doğrudur diyor. İsmuha diye sorduğu için ismu halisine bakacağız. Y değil, K değil, H değil. Kolaylık olması için böyle bahsediyorum. H dedi diye H'lisi ismuha nur. Aşağıdaki boşluğa hangisi getirmedir? Me mihnet, mihnetüke. Bir erkeğe mesleğini sormuş. Tabibün demiş o. O erkekte muhatap olduğu için benim. Yani erilim ene tabibün. Hangisi bitişik nesne zamiri değildir? Tahmin ettiğiniz üzere biz demek olan nahnu bitişik nesne zamiri değildir. Celese fiili ikinci kalıptandır. Muzari çekimi ikinci tekil şahıs olan eril formda hangisidir? İşte aynen böyle. Şu tarzda ki sorulara çalışsak test A Ö F'den veya örgün şekilde ilahiyat okuyan kimselerden bahsediyoruz şu anda. O kimseler için kolaylık olacak veya dil sınavı için çalışan kimseler bu tip sorular çok çıkar. Bunu, bu fiilin ikinci tekili ne? Bu fiilin üçüncü çoğulu ne? Gibi mesela. Bakıyoruz. Teclisü fiilini gördük. B'yi işaretledik. Selam ederiz. Evet, aşka ve sadında aşk taşıyan herkese ve hurmetil Fatiha.